Snow Music Studio.
Merhabalar. Bugün yine Çocuk Haberleri 5'te sizinle birlikteyiz. Bugünkü konumuz konuşan kedi Hodor olacak. Kendisi biraz afacandır. Şimdi neler konuştuklarını görelim. İyi seyirler.
Şöyle şurası gerçekten çok ama çok rahat ya. Badenin altında sıcacık sıcacık yatıyorum. Ay ne yapıyorsun be? Ay. Ay ah. Ne bakıyorsunuz bana ya? Şuraya bir şöyle oturasım geldi ama. Burası gerçekten çok güzel.
Sandalye oturdun, sakın kalkma.
Ne konuşuyorsun sen? Sen ne konuşuyorsun?
Afacan.
Ben afacan değilim. Allah Allah. Of. Şöyle dışarıya bak bak. Yani şöyle bakınca Allah'ım. Neye bakıyorsun bana Allah Allah. Hı hı. Hı hı. Bilmiyorum. Hı hı. Aa, birisi ben miyim acaba? 3 dedi ama. Hmm, okey. Of. Of of. Of şuraya bir yatayım. Ha şöyle bir kaşıyım. Of şurayı kaşıyım ama. Tamam. Ay sen ne yiyorsun öyle ya? Canımı çektirme. Sev sev. Ay azıcık yesem ne olur ya. Verir misin bana? Ah elini atayım azıcık. Şöyle şöyle. Ah. Ay şuraya da bir oturayım sana bakayım. Hmm. Yap çocuğum yap, ben sana bakıyorum. Bak böyle döneceksin işte. Öyle değil bak. Böyle. Bak ne olur ya? Hah bak şuraya çıkacağım. Ha, şuraya. Ne bağırıyorsun be? Tamam şuraya oturayım. Oh sıcacık. Bir sesten bozmuyorum herhalde. Allah Allah. Evet şuraya oturayım. Bu ses ne acaba? Hmm. Ha, merhaba. Bu su, bu da ne? Ya, çok yaşa. Hı.
Baba!
Ne baba? Ben buradayım işte. Allah Allah. Of of. Ne yapıyorsun be çocuğum? Git. Bir ters mi ama bir terslik var bu işte. Hem, yine bir terslik var. Evet, Bade de beni sevmek istiyor. Bir terslik var. Hmm. Oh şuraya bir uzandım. Çok rahat. Ay yap kızım sen. Yap yap devam et. Ben sana bakıyorum merak etme.
Of of. Bu müzik ne? Ay uykum geldi. Bari şu müziği kapatır mısın lütfen? Bak esnetiyorsun beni ya. Allah'ım. Heh, sev sev. Ay burası ne kokuyor ya? Bu ne kokuyor o zaman? Bu ne kokuyor? Allah Allah. Allah bu ne kokuyor Allah'ım ana. Hiçbir şey anlamadım. Aa bu da değilmiş. Tamam bu da kokuyor. Ay tüylerimi kestiler. O ne? Ha dışarıda bir şey var öyle. O da. O da ne? Bir bakayım şöyle. Aa Bade'ymiş. O sen kimsin be? Ha evet Bade'ymiş o. Bir çocuk. Çocuk ben kaçtım. Oo. Bade'yi koruma altına aldım. Nem nem. Burası benim. Bana yaklaşma olur mu? Beni çekme. Ne yapıyorsun be? Allah Allah. Bir boks yarışmasında var mısın? Hadi gel. Bak ağzının içine bak. Ağzının içine bak. Bak görüyor musun? Bak çok fena ısırırım. Tırmalarım ha. Bak yaklaşma. Allah Allah. Ay o kadar yumruklamaktan canım çıktı valla. Çok yoruldum.
Ne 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 ne.
Buraya çıktım. Neden?
Tipe bakın ya. Oraya çıktı.
Evet çıktım.
Baksana.
Evet neden? Yine koruma altında. Badiş. Çok seviyorum. O da ne? Yılan mı o be? O da ne? Bir bak bak. Atlarım. O da ne? Ay. Ben biraz korktum gerçi ben bundan. Odur kaçar. Of. Bak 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 bak. Benim atalarım. Atam atam. Atam. Çok tatlısın. Bak aynı bana benziyor. Of. Bade senin atan da Atatürk. Benim atam Aslan. Of of. Baksana ne güzeller. Ben daha güzelim gerçi. Ama biraz ayıp olmuyor mu şimdi? Hadi. Biraz ayıp oldu. O da ne? O ne? O ne? Aslan. Of. Miau. Tamam. Aa, uçak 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 uçak. Uçak. Ne yapacaktım ben? Sahip ben ne yapacaktım? O pizzalar benim olacak. Yemek istiyorum. Bana verin o pizzalardan lütfen. Yemek istiyorum Margarita. Ne olur ya azıcık ver. Ne uçak uçak. Uçak. Yaşasın uçak. Aa bak senin olsun. Getirdim işte al.
Uykum var. Şuraya bir uzanayım. Çekme beni olur mu? Çekme. Çekme, şimdi uykuya dalacağım. Ne olur be abicim çekme. Çekme çekme. Ay, çekme. Çekme. Çekersen yumruklarım çok fena. Hah, bak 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 bak. Gör gününü. Ha, çekiyorsun şimdi gör gününü. Bak yumruklarım. Gör gününü. Anam. Bak buradan. Aa, canı acıdı mı? Hah, bak böyle sev işte. Sevince daha iyi oluyor. Hop bir de hop bir de at. At. Dünyanın başkanı olacağım. Şu kutuyu bir karıştırayım da. En iyi ödülü alacağım. Alacağım. Aldın mı?
En iyi ödülünü aldım.
İyi, teşekkür. Ne diyorsun be? Dediğinden hiçbir şey anlamıyorum. Ne? Ne diyorsun? Miau, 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 miau.
Yine bilgilendirici haberlerle sizlerle olacağız. Lütfen izlemeye devam edin. Hiç ayrılmayın ve görüşürüz.